Herkese merhaba arkadaşlar, ben Piksel Oyundan Anıl, yeni bir videoda karşınızdayım. Bu videoda Clash of Clans Klan Savaşları videosu arkadaşlar. Bu videoda bizim klanın kayıp oyunu Rabbit Ducks'la yaptığı geçen klan savaşını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en kahramanca saldırılara bakalım. Kadir abimiz yapmış en iyi saldırıyı. En kahramanca saldırıyı daha doğrusu. <coughs> Kusura bakmayın. <coughs> İzleyelim bir Kadir abinin saldırısını. Biraz ses kısmam lazım. Belki size az geliyor olabilir ama bana çok fazla geliyor şu an ses kıstığıma rağmen. Klan kalesinin kendisi boşaltmış arkadaşlar. Yıldırım büyüsünü boşu boşuna ona harcamak istememiş. Mantıklı bir şey. Bir tane büyücü kalmış içinde. Buradaki dev bomba askerlerini sömürdü. Kahramanları gönderdi. Barbar kralı yok. Zıplan büyüsünü güzel bir şekilde attı. Cehennem Kulesi, X yayı bir de gizli Tesla'yı dondurdu. Bir öfkeyi attı. İçeri girdi. Bir dondurma daha attı. Dondurma biraz kötü olmuş. X yayını dondursaydı iyi olurdu. Tam şuraya bir dondurma atsa iyi olurdu. Şöyle şöyle. Cehennem Kulesi, gizli Tesla, havan. Şurada da X yayının ortasına bir tane atsaydı daha iyi olurdu bence. Ama iki yıldız almış mı almış arkadaşlar ve klanda bu en iyi saldırı olarak gözüküyor yani. En kahramanca saldırı daha doğrusu. Şimdi öbür saldırılara bakalım. Bu saldırı bitti yani. Sonucu belli. Bizim en kahramanca savunma yok. Nikki dalmış. Nikki en kahramanca saldıran oldu. Yahya abiye dalmışlar. Ordusu bayağı iyiymiş. Golem bir son seviye değil yani. Zıplatma falan da. Bu köye göre biraz güçlü bir ordu sanki. Zıplan büyüsü bence burada hiçbir işe yaramamış neredeyse. Şu duvarı kırmasaymış, tamam mı? Köyden çıkarken zıplan büyüsünü kullansaymış daha iyi. Biraz kastı arkadaşlar. Burada işe yaramış. Ha, şunu da dondursaymış daha iyi olabilirmiş.
Öfkeyi yanlışlıkla buraya atmış büyük ihtimalle. Bence o kadar güzel bir saldırı değil bu yani. Benim saldırım daha güzel <laughs> bence yani. Büyük ihtimalle bir yıldız almış. Aa, iki de olabilir. Yani iki almıştır. Alamayabilir daha. Kıl payı almış. Ha. İçeride 3 tane var. Kıl payı almış. Hatta alamadı o şu. Almıştır ya. Burada cadısı varmış, görmedim. Burada asker var. Bence o kadar iyi bir saldırı değildi arkadaşlar. Bakalım. Ice Mike. Ice Mike. Olabilir. Cartman abimiz de almış. Adını unuttum abimizin. Klan kalesini boşaltmış. Biniciyle dalmış. Boşaltamamış daha doğrusu tam klan kalesini. Ya da boşaltmış mı? 30'luk kaleden yani 30'luk kale dolmuş mu bu kadar askerle? Hızlandıralım klan kalesini boşaltmasını beklerken. Çok uzun, çok uğraşmış klan kalesini boşaltmak için. Zamanı bitmiş resmen. Tamamdır. Kötü bir sağ. Şurada büyük ihtimalle iki tane dev bomba var. Aynen. Bir tanesi gitti. Bir tanesi oh, tek attı galiba. Birkaç tanesi tek. Oh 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 oh. İyi tek yemiş ama ya. Binicilerin gücü düşürüldü 2-3 güncelleme önce galiba. Onun için binici pek kullanılmıyor artık. Gücün düşürüldüğünü de buradan görebilirsiniz. Ha, eskiden de o dev bombalar tek atıyordu da. Yani tek atıyor. Bir de 5 büyüsü olan adam 3 büyüyle dalmış. Ha, daha da var. İnternet gitti. Nasıl oldu? İnternet geldi gene. Tamamdır. Arkada YouTube'a video yüklüyorum. İnşallah bir şey olmamıştır onunla. En baştan yüklenmesini istemiyorum videonun.
Yusuf şey yapmış. Biraz kastı. Tamam, klan, bu yeni klan savaşı. Savaş günü. Hadi be yüklen. Savaş günü. 66-59 yendik bu arada arkadaşlar. 4 tane galibiyet serisi üst üste. 5.'ye kadar falan da çıkartmak istiyoruz. Bunu da gizledik. Şimdi benim yaptığım saldırılara bakalım. Nereye dalmıştım ben? 27 idi galiba. Kaça dalmıştım ya? Evet. Evet. Nereye daldım ben? Savaş etkinlikleri. Ben birini almış bu adam. Ben yenilgiye uğramışım. Bu ikinci saldırım. Biraz kötü yaptım arkadaşlar. Hatta çok kötü yaptım. Yani köyün şurasında tıkandım arkadaşlar. Orada bir şey var mı diye kontrol etmek istemiştim. Aslında burada duvar kırıcıları çok kötü kullandım. Duvar kırıcılar direkt vefat oldu çünkü. Şu 2D bombala duvar kırıcımın düşük seviye olması bunun en önemli sebebi. Şu hala o golem orada öldü sayılır. Hatta öldü bile yani. Pekkalar dışarı gitti. Yıldırımı kötü kullandım. Aslında kötü kullanmamışım. Yıldırım bayağı iyi kullanmışım hatta. Şurada iki Pekka dışarı gitti. O çok kötü oldu. Çıkarken burada zıplam büyüsünü kullanacağım. O zıplam büyüsü cidden çok iyi, çok aşırı hatta çok işe yarıyor arkadaşlar. Bir önceki klan savaşında ya da bir önceki saldırıda onu kullanmıştım. Burada Barbarka'nın özelliğini kullanacağım. Şurada bir tane gizli Tesla var. O da Pekka'ya hemen harcamasın diye. Okçu kraliçem de şurada. Çok daha iyisini yapabilirdim bu köyden. Hatta yapmam da gerekirdi. Ama yapamadım maalesef.
Böyle öldüm. Yenildim. Yendim de 3 yıldız almakta hedefim. Hedefime ulaşamadım. Onun için kötü oldu savaş etkinlikleri. Öbür savaşım en altlardaydı. İlk yapanlardandım. Şurada 3 yıldız aldım. Bu güzel bir saldırıydı bence. Tam son anda almıştım ama. Gene de işe yaradı. Oradaki dev bomba biraz kötü oldu. Ama şeye gelmesine iyidir. O duvarı gene kıramadım. Duvar kırıcı kullanımı baya kötü arkadaşlar. Hatta baya bildiğim berbat. Bak o golem gene vefat. En sonunda içeri sokabiliyorum ama. Biraz daha önce onu içeri sokabilseydim. Burada yıldırımım gene kötü kullandım. Daha cadı kaleden çıkmamıştı bile. O zaman kullandım. Orada gene öldü. İçeride 2 PK, birkaç büyücü. Şurada cadı duvar arkası ne güzel sıkıyor ya. Ha, temiz işliyor ya. Burada bu zıplama büyüsünü kullanmasaydım yenilecektim. Bildiğin düpedüz yenilecektim. Onun yerine bir yaşam falan olsaydı yenilecektim. Burada kralın özelliğini kullandım çünkü gizli Tesla var. Gizli Tesla'lar PK'lara çok büyük etki veriyor yani. Çok rahatsız oldum. Ses kısmam gerekti. Kendi sesimi bile duyamıyorum neredeyse. Ondan biraz daha yüksek sesle konuşuyorum. Size yüksek geliyor mu bilmiyorum. Şu dev bomba olmasa kıl payı almaktan daha iyisi olacak. Yani buradan gidiyoruz böyle hızlandıralım. Alıyoruz buraya. Alıyoruz, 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 alıyoruz. Barbara burada gene salaklığını gösterdi. Ama burada şu okçu sayesinde aldım. Bir de bu okçu. O iki okçular o kadar önemli ki. Anlatamam. Şimdi bizim saldırılarımızı göstereceğim. Bahtiyar abinin yaptığı bir saldırı. %49'da kalmış. Çok üzüldüm ben. Saldırı dediğim böyle. Bak duvar kızlar ne güzel ne güzel. Bum bum alıyorlar bak. Hiç durmuyorlar. Çatır çutur kırıyorlar. Çatır çutur. Burada biraz canı gitmiş, yarılamış canı. Ama asıl girmek istediği yer herhalde bura Bahtiyar abi.
Oradaki cehennem kulesi dururken durdurup Klan Kalesi'nden lav tası ve balon çıkmış. İşte en kötü şey bu olmuş yani Klan Kalesi'nden lav tası ve şeyin çıkması. Orada Barbar Kralı falan, golem falan hiçbir şey yapamıyor. Pekkalar da ona karşı hiçbir şey yapamıyorlar. Ve lav tasının canı bayağı bir çok ve az da vurmuyor. Balon düştü. Golemin canı gitti. Cehennem kulesi aldı mı? Aldı. Dal kovukları daha önce kullanmasaydı Bahtiyar abi bence almıştı. Şu klan kalesindeki lav tası çok sıkıntı olmuş. Çok. Öyle öyle bayağı sıkıntı olmuş. Hanginin de %49'luk bir skora ulaşmış. <clears throat> Şimdi Kadir abinin yaptığı bir saldırı var. İzleyelim. Bunu izlemiştik daha doğrusu. İzlemiştik. Klan kalesini boşaltıyordu. Şimdi Nikki'ye saldırmış. Onu izleyelim. Adem abi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yer değiştirmek zorunda kaldım. Evet. Giriyor buradan. Duvar kırıcılar çatır çutur kırıyor. Ay, hızlandı sandım. Çok hızlı geliyordu da askerler. Barbar Kral Okçu Kraliçe biraz düşük sanki. Okçu Kraliçe biraz düşük. Hangi 30. seviye askerler düşük askerler değil. Burada Yıldırım biraz daha geç kullansaydı daha iyi olurdu. 2 yıldız alınırdı. Bu abi de yani o kadar bu askerlerle 11. seviye duvarlı bir köye aldı klan savaşında 2 yıldız. Ve her şey max'tı. Barbar Kral, Okçu Kraliçesi, okçular, cehennemler hepsi max'tı. Ve aldı abimiz. Ama bu savaşta biraz kötü dalmış. Şimdi bunu mu izlesek? Karşı klanın bize yaptığına bakalım. Burada yıldız alamamış. Big Sebo. Bakalım. Kadir abi de.
Bu köydeki bu şey tamamen bir golem tuzağı. Kaç şey ona vuruyor burada. Golem patlayacak 2x'yi. Şöyle falan. Tamamen vuruyor. Ama içeri girmek de bu düzende çok kolay. Klan kalesindeki balon çok etki yapmış burada. Yıldırım büyüsü getirmemiş diye galiba bunların hepsi. Yıldırım büyüsü getirseymiş daha iyi bir sonuç alırmış bence. Kadir abi, ha, Cehennem Kulesi nerede diyecek. Bayağı okçu kraliçe, barbar kralı da bayağı iyi yüzde almış ha. Çünkü %30'larda bir şeydi sanki. %40'lardaydı. Kaç an Pekka varmış orada, tamam. %40'a gelir mi bilmem. Tam hatırlamıyorum yüzdeyi. %40'tı galiba. Devam ediyor. Hızlandıralım. Yüzde kaçta kadar gidecek? %40. Almış %40. Burada bir tane öfke yerine bir tane elektrik olsaymış bu köyden 2 almıştı. Rahat almıştı hatta. Bu saldırıyı izleyelim. Hızlandıralım. Tamam. Bence buradaki bu öfke gereksiz. En başta bir öfke büyüsü. Şöyle şuraya doğru atsaymış. Tam tam şuraya atsaymış. Şu iksir depolarının olduğu yere atsaymış. Şu an Pekka'nın bulunduğu yere. Pekka'larından. Oraya tam şuraya atsaymış en başta daha iyiymiş. Bir tane büyü boşa gitmiş. Erken bir neydi onunla, dondurma büyüsü kullanmış arkadaş. Barbar Kralı 19. seviye. O en büyük avantajı. Aldı oradan. Pekka'lar iş yapmış içeride. Barbar Kral zaten ölmüş. Okçu Kraliçenin özelliği yok. Pekka'lar ölmek üzere. Bir tane golem almış. Onu da alırsa 3 yıldız olmadığı işte 2 yıldız olmadığı kesinleşti şimdi. Tamamdır. %33 almış. Buradan 2 yıldız alınabilirdi o askerlerden.
Arkadaşlar bunu kesinlikle unutmayın. Her şeyin max olsun, en iyi düzen falan olsun. 2 yıldız en az alınabilir her düzenden. Her düzen alınabilir yani. 2 yıldız her köyden alınabilir Clash of Clans'ta. 3 yıldızı tam bilmiyorum da 2 yıldız hepsinden alabilir. Tüm düzenlerden alınabilir. Burada bayağı bir zaman kaybetmiş bence. Bir dakikası gitti neredeyse. Daha golemleri atmadı. 45 saniyesi boşa gitti böylelikle arkadaşlar. %13 uğruna 45 saniyesi boşa gitti. Da dondurma atması gerekebilirdi. Buradan girmesi bence tamamen gereksiz. Şuradan girip buradan ya da girebilir. Girdiği zaman askerleri dondurma büyüsüyle ve önemli bir binayı da dondurabilir. O zaman rahatça alabilirdi bence arkadaşlar. Bakın nasıl kalınlaştı. Direkt tek atıyor. Böyle kahramanlar falan her şeyin canını direkt sömürüyor öyle. Bak Pekka nasıl da ölüyor. Bak golem nasıl ölecek şimdi izleyin. Bak direkt tek attı. Bak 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 nasıl da öldü. Ay, ay. Tekli hedefte cehennem kulesi bayağı güçlü yani. Son anda alacak büyük ihtimalle aldı. 2 yıldız hayal oldu ama. Ya da alıyor muydu? Alamıyor diye hatırlıyorum ben. Alamayacak 2 yıldız. 8 askerli. Ya 20 asker falan olsaydı alırdı. Yani iyi bir saldırıcıysa alırdı. Ben alırdım. %5 20 askerle. Zaten şuradan da alsan 2 2 4 geliyor. Bundan da bir tane yendim aldın direkt. Alamadı.
Biraz daha bakalım. Burada. Ya şu müziği kapatsam mı? Ses efektleri kalsın mı? Çok seviyorum. Şimdi klan savaşı. Çoğu askeri ben attım. 6. seviye balonları. Şu hızlandırması bitmiş. Onu da yapayım. Arkadaşlar 7 Ocak'a kadar dedim mi? Yanlış yere baktım. 7 Ocak diyordu. 7 Ocak'a kadar her şeyi bir taşla hızlandırılabilen her şeyi bir taşla hızlandırabiliyorsunuz. Büyücü kuleleri falan şimdi bitir, bazı kişi ona hızlandırma diyor yani. <clears throat> Yanlış anlaşılma olmasın diye söyleyeyim dedim. İki balon daha basmam lazım. Öyle yani. Şey yapmamız lazım. Hızlandırın arkadaşlar. Her şey bir taşla hızlandırılabiliyor. Kara iksir sondaları da. Benim bu kara iksir sondam gelişmeli olması benim çok zararıma oldu. Yani şu an bu 16.000 yerine 25.000 olabilirdi bunun sayesinde. Yani her sabah açtığımda 1200 geliyordu galiba. Bakayım ne kadar alabiliyordu. Yani 1200 geliyor her sabah açtığımda. Bundan iki katı olacaktı yani. Yani bir 6000 oradan kastımı düşünürsek 24.000 falan olurdu diye düşünüyorum. 22.000 falan olurdu diye düşünüyorum. Yani savunmalarım o kadar iyi değil yani. Duvarlarım bayağı düşük. Şu içeride başladım duvarlara. Zamanla basacağım dışarılara doğru. Düzenim çok iyi bir düzen bence. Size öneririm kupa kasmak için birebir. Dün 1810 mu neydim? Akşamdan sabaha 500 kupa geldi arkadaşlar. Sadece bu düzen sayesinde. Yani şu an sabah değil de 11.27'ye kadar 300 kupa geldi arkadaşlar. Sabah 11 bir de bu arada. Akşam 11 değil. Akşam 12'de bıraktım oynamayı. Akşam 1900'ler, yani 1800 değil 1900'lerdeydim. Kupalar aktı yani. Bir baktım 20 saldırın, bakın profilimden de bakabilirsiniz. Kazanılan savunmalar 65 tane yani. Gördüğünüz üzere. Kristal 2'yim, yakın bir zamanda Kristal 1 olacağım. Yani bugün tatil okullar, gitmedim okula yani tatil olduğu için mantıklı olarak. Gitmedim. Onun için kupa kasabilirim. Her şey yapabilirim. Bir arama yapalım. Ganimet var mı yok mu?
Dalsam mı? Hava savunmaları bayağı küçük. Ama dağılabilecek pek bir köy değil bu gözüküyor. O başka bir savaşa, o da başka bir video arkadaşlar. Bu videodan da buraya kadardı. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.